Firmamız müşterilerine sunduğu özgün ve kaliteli hizmette her daim yanınızda. Ürünlerimiz dikişten montaja kadar titiz bir çalışmayla hazırlanmaktadır. Değişen moda ve kolay kullanım tekniklerine uyum gösteren tüm ürünlerimizin imalatında birinci kalite deri kullanılmaktadır. Batı GSM, telefonumu seviyorum.
Türkiye en iyi çayı içsin diye.
Bu çay içilmez.
Çaykur. Türkiye'de çay ondan sorulur.
Gün Gündem 35 ile başlıyor. Dünden bugüne yansımalar, gündemden ayrıntılı haberler, yerel basınımızdan özetler. Kanal 35 Haber Merkezi'nin hazırladığı Gündem 35, Özgür Aşar'ın sunumuyla İzmir ve Ege'ye dair tüm gelişmeleri ekranlarınıza taşıyor.
Bir işçimiz hayatını kaybetmişti. Bunun dışında Kemalpaşa'da yaşanan
Gündem 35 hafta içi her sabah saat 9'da Kanal 35'te sizlerle.
Ekonomi dünyasının nabzını Ekonomi Masası tutuyor. Suat Aras'la Ekonomi Masası haftayı finans uzmanı Bilal Doğan'la açarken ekonomi dünyasının önemli konuklarını ağırlıyor.
Bu hafta içinde ne gibi beklentileriniz var?
Harcamaların yoğun olduğu bir ay oldu.
Pazartesiden Cuma'ya Ekonomi Masası Kanal 35 ekranlarında. Takı tasarımından tel sarmaya, ahşap boyamadan örgüye, tüm hobi ve el sanatları. Handan Sarayhanoğlu'yla Keyfe Değer, birbirinden değerli konuklarıyla keyfinize keyif katacak. Keyfe Değer, bayanları ekran başına kilitliyor.
İş dünyasının sorunları bu programda masaya yatırılıyor. Ahmet Kaplan soruyor, uzman konuklar cevaplıyor. Yeni açılımlar, farklı bakış açıları ve çözümler.
Üreticileri ve tüketicileri yakından ilgilendiren kara liste olayını konuşacağız.
Marka patent çalışmalarına, buluşlarla ilgili çalışmalara.
İş dünyasıyla randevunuz her çarşamba Kanal 35 ekranlarında.
Varlığın metafizik boyutunu ortaya koyan, din ve felsefeye farklı bakış açıları getiren sıra dışı bir söyleşi.
Gönül dünyamızla bir kez daha birlikteyiz.
Ekolojik sistemin, çevrenin ve altyapının içinde bulunan varlıklar hepsi aslında insana hizmet ediyor.
Ziya Tek'in eşsiz sunumu, Muzaffer Karaaslan'ın çarpıcı yorumları. Gönül Dünyamız her cuma Kanal 35 ekranlarında aydınlanıyor.
Evet sayın seyirciler, şu anki bölümümüzde her zaman olduğu gibi İzmir Hakimiyet Gazetesi hukuk danışmanımız Sayın Ayşegül Arık ve İzmir Berberler Oda Başkan adayımız Sayın İlhan Buğday'la tekrar beraberiz. Hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk.
Hoş geldiniz.
Merhaba.
Sayın seyirciler, ilk önce bize ulaşmanız için telefon numaralarımızı verelim. 0232 441 95 00. Buradan bize ulaşıp gerek Ayşegül Hanım'a, avukatımıza, gerek İlhan Bey'e sorularınızı sorabilirsiniz. Geçen hafta icra hukukunu işleyeceğiz dedik ancak gelen telefonlardan dolayı biz boşanma davasına yine değineceğiz bugün. Konuklarımız devamlı sorular soruyorlar çünkü. Hemen şöyle geçiştirerek belki telefonlarımız olabilir çünkü. Boşanma evliliğin hangi dönemlerinde, hangi yıllarında belki dediğim daha çok oluyor?
Evliliğin ilk dönemleri genellikle ilk birinci yıl ve 5. yıl arası evliliğin en zor dönemleri. Bize gelen boşanma davaların belki de %70 kadarı ilk yıl içerisinde. Çünkü herhalde bu tarafların birbirleriyle alınan anlaşmaları, örfleri, adetleri, töreleri, kültürleri çok farklı olduğu için ilk yıl evliliğin en tehlikeli dönemi ve boşanmanın en fazla başvurulduğu dönem diyebiliriz.
Ben bir de 7 ile 11'i duydum. 7. yılda
Genellikle evet, toplumda da tek sayılar deniyor.
tek rakamlarda oluyor.
1, 3, 5, 7 diye bu şekilde bir şey söyleniyor ama bilemiyorum tabii.
<laughs> 7.
Ama genellikle ilk 5 yıl evlilikte zor bir dönem.
Zor bir dönem.
Evet.
Zor bir dönem. Peki hangi sebeplerden dolayı boşanma davası açılıyor genel olarak şöyle toparlarsak?
Toplumda ekonomik kriz o kadar çok yaygınlaştı ki şu anda işsizlik, ekonomik kriz, ailelerle birlikte yaşamak, alkol, eşlerden birisinin kumar oynaması, bu tür durumlar genellikle evliliği bitiren sebepler oluyor. Bunlara dayalı olarak şiddetli geçimsizlikten genellikle boşanma davası açılıyor. Ayrıca da zina, hayata kast, pek kötü ve onur kırıcı davranışlarda bulunmak, bir eşin suç işlemesi, yüz kızartıcı bir suç işlemesi, evini terk etmesi, bunlar değişik boşanma sebepleridir.
Ben bir de şunu merak ediyorum. Yabancı uyruklu bayanlar Türk erkekleriyle ya da Türk erkekleri yabancı uyruklu bayanlarla evleniyorlar.
Evet.
Türk vatandaşlığına geçiyorlar.
Hı hı.
Peki boşandıktan sonra bu Türk vatandaşlıkları devam ediyor mu, bitiyor mu?
Şimdi boşanmayla insanlar bir takım statüler kazanırlar. Sadece bu Türk vatandaşlığı kazanmak değildir. Örneğin kazayı rüşt vardır. Evlilikle mesela belli bir yaş olgunluğuna gelirsiniz, evlenmeyi sağlarsınız. Evlilik bitti diye bu eski yaşınıza gelmezsiniz. Evlilikle kazanmış olduğunuz tüm hukuki statüler evlilik bittikten sonra devam eder. Bunlardan birisi kazayı rüştür. Ondan sonra sıhri hısımlıktır. Yani sizin kayınvalideniz, kayınpederiniz evlilik bittikten sonra artık benim hiçbir şeyim değil diyemezsiniz. Onlar sizin gene sıhri hısımınız olarak devam eder. Bu aynı şekilde yabancı bir kadın için de geçerlidir. Yabancı bir kadın evlenmekle birlikte Türk vatandaşlığına geçmişse evlilik bittikten sonra eski vatandaşlığında değil Türk vatandaşlığında kalmaya devam eder. Bunu elinden alamazsınız. Kazanılmış bir hakkı vardır çünkü.
Yaş için de sanırım evlenmek için yaşını büyütenler o şekilde kalıyor.
Tabii o da kazayı rüşt olarak geçer hukukta.
Evet.
Onlar da yaşı küçülmez evlenme bitti diye aynısı, evet.
Boşandıktan sonra eski yaşına dönmüyor yani. O yaşta devam ediyor.
Hayır, hayır dönmüyor. Evet, aynı yaşta kalıyor.
<laughs> Kötüymüş bu durum. <laughs> Peki bir de şunu sormak istiyorum. Bunlar hep SMS'lerden, maillerimize gelen sorular sayın seyircilerimizden.
Evet.
Kadınlar ya da erkekler boşandıktan sonra tekrar evlenmek için herhangi bir prosedür, bir zaman var mı?
Evlenme sona erdikten sonra genellikle kadınlar için var bu prosedür. Kadınlarda hukukta iddet müddeti olarak geçen bir hukuki süre vardır. 300 günlük bir süre. Kanun der ki kadın boşandıktan sonra 300 gün içerisinde evlenmesin. Bunun sebebi de nesep sorunu yaşanmaması için. Bir çocuk doğacaksa 300 gün içerisinde doğmuş olan bir çocuk evlilikten olarak kabul edilir. Tabii bunu örtbas edebilecek başka yöntemler de var. Örneğin mahkemeye başvurursunuz veya doktor raporu alırsınız hamile olmadığınıza dair. 300 günlük süreyi beklemezsiniz. Veya eski eşinize tekrar evlenirsiniz, gene süreyi beklemezsiniz. Ama bunlar haricinde 300 günlük süreyi beklemek zorundasınız.
Anladım.
Evet.
Diyelim ki karı koca boşandılar. 2-3 ay sonra tekrar evlenmek istediler.
Bu tür zaten hayır, böyle bir bekleme süresi yok zaten, evet.
Bekleyecekler mi? Ha, tamam. <laughs> Başkası için. Bu arada bir telefon bağlantımız var.
Evet.
Alo, Coşkulu Günler'e hoş geldiniz. Buyurun.
Merhaba, iyi günler.
Mustafa Bey.
Evet.
Nereden arıyoruz efendim?
Ben şu anda Samsun'dayım. Benim bir sorum olacaktı.
Tabii ki avukat hanımımıza, Ayşegül Hanım'a.
Evet, boşanmayla ilgili bir sorum olacaktı.
Buyurun efendim.
Bu 5 aylık benim bir evliliğim vardı. Daha sonra anlaşamadık. Şu anda beraber yaşamıyoruz, görüşmüyoruz yani. Anlaşmalı bir şekilde boşanmaya karar verdik. Bunun yalnız hakimler hani bir seneden önce boşanmıyorlar falan diye bir duyum aldık, yani öyle bilgimiz var. Ya bunun için prosedür nedir? Daha erken sürede boşanamaz mıyız? Yani ikimiz de istiyoruz bunu.
Anladım.
Şimdi Mustafa Bey yaklaşık 5 aydır <clears throat> evli olduğunu ve evliliğinde sanırım sorunlar varmış anladığım kadarıyla. 5 aylık bir evlilik normal şartlarda hukukumuzda anlaşmalı boşanmaya tabi değildir. Hukuk her zaman der ki çiftlere bir sene siz bir deneyin. Çünkü bir sene zor bir süreçtir. İnsanların birbirini tanıması için bir süreçtir. Bir sene boyunca deneyin der. O yüzden de <clears throat> tarafları hemen boşamaz. Ancak şöyle bir müessese vardır. Siz 5 aylık bir evliliğiniz var. Boşanmak istiyorsunuz. Böyle bir durumda mahkemeye başvurursunuz. Çiftlerden ikisi de boşanmak istediğini mahkemeye bildirir. Ayrıca iki tane de tanık hazır ederler ise erken bir güne duruşmayı çekerek anlaşmalı bir şekilde boşanabilirler. İlla bir seneyi beklemek zorunda değiller. Ama tekrar altını çiziyorum. Mutlaka iki tane tanığınız olmak zorunda. Tanıksız kesinlikle sadece boşanmak istiyoruz deyip anlaşmalı boşanamazsınız.
Evet. Geçen haftalarda sormuştuk gerçi SMS ve cep telefonuyla aldatma konusunu. Yine onun hakkında sorular geliyor bize.
Evet. <clears throat>
Yine bir açalım o konuyu.
Mustafa Bey, başka sorunuz var mı efendim?
Yok, teşekkür ederim. Çok sağ olun.
İyi
İyi günler.
Biz teşekkür ediyoruz
İyi akşamlar.
akşamlar, sağ olun.
katıldığınız için efendim.
SMS'le görüşmeler şu an çok yaygın. Yani bir takım bu bizim büromuzda da bu tarzda davalarımız var. Çiftlerden birisi eşinin sabaha kadar veya çok yoğun bir şekilde bir başka erkekle MSN'de görüşme yaptığını dile getiriyor. Şimdi kanunda zinayı tanımlarken zina der ama zinada cinsel birliktelik gerekmez. Bir eş diğer eşle, bir eş sabaha kadar MSN'de bir başkasıyla, bir başka erkekle veya bir başka bayanla görüşüyorsa, bir otel odasında gidip kalıyorsa, çok samimi bir şekilde geziyorsa bunlar da zinaya girmektedir. Eğer zinayı siz fark ederseniz, fark etmiş olduğunuz tarihten itibaren evi terk etmeniz gerekir veya boşanma davası açmanız gerekir. Çünkü siz evde kalmaya devam ederseniz böyle bir durumda zinayı kabul etmiş olursunuz. Eşinizi affetmiş olursunuz, davayı açamazsınız. Açmanız için de yine süreler vardır zinada, 1 ve 5 yıllık. Öğrendiğiniz günden itibaren 1 yıl içerisinde davayı açmak zorundasınız. Veya da 5 yıldır, yani olayın meydana geldiği tarihten itibaren 5 yıldır.
Evet. Tazminatlara da biraz değinelim. Bu konuda da birçok soru geliyor.
Evet. <clears throat> Tazminatlar maddi ve manevi tazminat diye ayrılıyor zaten. Tazminat boşanma esnasında istenebileceği gibi boşanma dilekçesiyle boşanmadan sonra da istenebilecek bir husustur ama genellikle boşanma davasıyla birlikte isteniyor ve genellikle çekişmeli davalarda açığa çıkıyor. Tazminat genellikle kusurlu olan eşten isteniyor. Kusursuz olan eş eğer boşanma yüzünden maddi bir kayba uğruyorsa, bir zarara uğruyorsa diğer eşten tazminat talep edebilir. Bu maddi tazminattır. Bir de manevi yönü vardır. Eğer boşanma yüzünden acı, ızdırap, elem, keder hissediyorsa bu yüzden de manevi tazminat isteyebilir.
Evet.
Gerçekten devamlı açıyoruz boşanmayı ama inşallah kimsenin başına gelmez.
Evet, aslında boşanma davaları çok sık geliyor ama benim en sevmediğim davalar maalesef. Çünkü hep eşler, çocuklar, zor bir durum, çok zor bir durum gerçekten.
Evet. Çok zor.
En çok da çocuklar arada kalıyor.
Evet.
İlhan Bey, geçen hafta boyunca telefonlarımız susmadı bizim. İlhan Başkan çıktı, 2 dakika konuştu, aşağı indi.
Evet.
Yani seni dinlemek istiyorlar, insanlar anlamak istiyor. Ne yapmak istiyor diyorlar İlhan Bey.
Evet, neler yapmak istiyoruz?
Arkadaşlarınız sizden cevap bekliyor.
Evet. Şimdi öncelikle şunu söylemek istiyorum. Fiyat konusunda çok ciddi sıkıntılar var. Takdir ederseniz bu dünyada olan bir kriz. Bunu en çok da şu anda bizler de etkileniyoruz herkes gibi.
Evet.
Bunun yanında fiyatları çok aşağılara çeken, çok ucuz çalışan meslektaşlarımız var. Biz o kadar nadide bir meslek icra ediyoruz ki bu kadar ucuza satılmamalı. Biz bunu rica ediyoruz. Yani mesleğinizi bu kadar ucuza satmayın. Böyle bir sıkıntımız vardı. Çünkü meslektaşlarımız dediğimiz geçen hafta da söyledim. Artık para kazanmama noktasında. Yani bu mesleğin gerçek sahipleri artık mesleği bırakma noktasına geldi.
Bir telefon bağlantımız var. Ahmet Bey, iyi akşamlar.
İyi akşamlar efendim, nasılsınız?
Teşekkür ediyoruz. Sorunuz kim efendim?
Ayşegül Hanım olacaktı, avukat hanıma.
Buyurun.
Avukat hanım, iyi akşamlar, iyi yayınlar.
İyi akşamlar, teşekkür ederim.
Benim sorum nafaka üzerineydi.
Buyurun.
Ben eşimden boşanalı 2 yıl oldu yaklaşık. Ve son bir yıldır da eşime nafaka ödüyorum ben. Ancak nafaka ödemek istemiyorum artık. Bunun için ne yapmam gerekiyor? Hangi hukuk yollara başvurmam gerekiyor yani?
<clears throat> Şimdi eşinize ödemiş olduğunuz nafaka zaten yoksulluk nafakası.
Evet.
Yoksulluk nafakası boşanmada yoksulluğa düşen eşe genellikle bağlanan bir nafakadır.
Evet.
Yoksulluk nafakasının kaldırılabilmesi için şartlarda bir takım değişmelerin olması gerekmekte.
Evet.
Bunlar da eşiniz eğer bir işe girmiş ise, çok iyi bir maaş alıyor ise bir kaldırmasını isteyebilirsiniz.
Evet.
İkincisi eşiniz bir başkasıyla evlenmiş ise kaldırmasını isteyebilirsiniz ve üçüncüsü ise eşiniz eğer evlenmemiş dahil olsa bir başka erkekle evli gibi yaşıyorsa nafakanın kaldırılmasını talep edebilirsiniz mahkemeden.
Evet. Zaten benim eşim işe girdi ve ekonomik durumu eskisinden çok daha iyi şu anda.
Yani bunu talep edebilirsiniz mahkemeden.
Tamam. Teşekkür ederim. Sağ olun. İyi yayınlar.
İyi günler, iyi akşamlar.
Teşekkür ediyoruz katıldığınız için.
İyi yayınlar.
İyi akşamlar.
Evet İlhan Bey.
Evet, fiyat konusunda böyle bir sıkıntı vardı. Onu dile getirmek istedik. Çünkü dediğim gibi artık bizim meslektaşlarımız bu işten para kazanamamaya başladılar. İkinci bir konuya geçmek istiyorum hemen.
Evet.
Bizim mevcut yönetimle ilgili biraz bu konuya girmek istiyorum.
Evet.
Bununla ilgili hiçbir çalışma olmaması, sosyal aktivitelerin olmaması bizim üyeleri birbirlerinden ciddi bir şekilde bir kopukluk meydana gelmiş bulunmakta şu anda.
Şu anki yönetimden de ricamız, yani sonuçta bu bir seçimdir. Sonuçlar 3 muhalifimiz var. Yani 2 muhalif, bir mevcut adayımız var. Kim kazanırsa kazansın rica ediyorum bölge toplantılarını seçimlerle sınırlı tutmayıp seçimlerden sonra da devam etmesidir.
Evet. Efendim bir telefon bağlantımız var. Burcu Hanım hoş geldiniz.
Alo.
Hoş geldiniz efendim.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar efendim. Sorunuz kime Burcu Hanım?
Ben Ayşegül Hanım'a bir sorum olacaktı.
Evet efendim, buyurun.
Şimdi benim ablam 4 yıl önce şiddet geçimsizlikten dolayı bir boşanma davası açtı. Dava reddoldu ve 3 yıl önce kesinleşti. Hala boşanamadılar. Şimdi yeniden bir boşanma davası açabilir miyiz? Nasıl bir yola başvurabiliriz? Bununla ilgili soru sormak istiyordum Ayşegül Hanım'a.
Anladım. Burcu Hanım, eğer taraflardan birisi herhangi bir sebebe, boşanma sebebine dayalı bir boşanma davası açmış ve reddolmuşsa, red kesinleşmiş ise, kesinleşme tarihinden itibaren 3 yıl içerisinde çiftler eğer bir araya gelmemişse, yani ablanız ve enişteniz 3 yıl içerisinde bir daha bir araya gelmemiş ise bu durumda fiili ayrılık sebebiyle boşanma davası açabilirsiniz. Kanun böyle bir müessese koymuş. Taraflar eğer 3 yıl içerisinde kesinleşmeden itibaren davanın reddi bir araya gelmemişlerse fiili ayrılık sebebine dayalı boşanma davası açabiliyorlar. Böyle bir durumda diğer tazminat, nafaka veya vesaire istemleri yoksa çok kısa bir sürede bu sebebe dayalı boşanabilirler.
Gerçi bu hafta iyi
Tamam.
İyi akşamlar.
akşamlar diliyoruz.
Çok teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederiz.
İyi yayınlar. İyi akşamlar.
Sağ olun.
Teşekkür ediyoruz efendim. İyi akşamlar.
Gerçi bu hafta Ayşegül Hanım'la çekler ve karşılıksız çekler, icralar bu hususta konuşacaktık ama biliyorsunuz tüm esnaflar olarak herkes çek, senet maalesef kullanıyor.
Evet. Evet.
Para dönmüyor şu an piyasada. Bu karşılıksız çeklerde diyelim ki karşılıksız çıktı. Ufacık ona da değinsek nasıl bir yol izleyebilir esnaflarımız?
Esnaflar çeklerde zaten şöyle bir zaman aşımı süresi vardır. 6 aylık bir zaman aşımı süresi var çeklerde. Çekin karşılıksız çıkmasından itibaren 6 ay içerisinde icraya koyuyorsunuz. Bunun borçlu tarafından 5 günlük itiraz süresi var, 10 günlük ödeme süresi vardır. Eğer 5 gün içerisinde itiraz etmez ve 10 gün içerisinde ödemez ise zaten direkt hacize gidilebiliyor. Ayrıca çeklerin cezai bir yaptırımı da var. Karşılıksız çekten ceza davaları açılıyor. Eğer böyle bir durumda kişi gerçekten karşılıksız çekten yargılanırsa ve hüküm giyerse para cezasına çarptırılıyor çek bedeli kadar. Çeki bedelini ödemezse de cezai yaptırım, yani bu para cezasını ödemezse hapis cezasına çarptırılıyor. Bu konuda şu anda yani şeyler karşılıksız çekten cezaların kaldırılacağı konusunda bir takım söylemler var ama henüz böyle bir yasalaşmadı böyle bir durum.
Evet.
Bir telefon bağlantımız vardı ama sanırım yok. Biz o zaman sohbetimize devam edelim. Yine bu borçlarla ilgili örneğin diyelim ki mal beyanında bulunmadı borcu olan kişi.
Hı hı.
Bu bir suç mu artık, nasıl takip ediliyor?
Eskiden mal beyanında bulunması gerekiyordu. Takip açıldığı tarihten itibaren faturalarda 7 günlük süre içerisinde bu kambiyo senetleri dediğimiz çek senet tarzındaki icra takiplerinde 5 gün içerisinde mal beyanında bulunması gerekiyordu. Ne kadar malı mülkü olduğu, yani borcu ödemeye yetecek kadar ne kadar malı mülkü olduğunu belirtmesi gerekiyordu ama Anayasa Mahkemesi'nin vermiş olduğu bir kararla bu konuda para şeyler kalktı, hapis cezaları kalktı. 10 gün hapis cezası var idi. Şu an yok. Ancak yasada sadece gene bulunun der. Ama cezai bir yaptırımı yok şu anda mal beyanlarında.
Evet.
İlhan Bey, var mı başka söyleyeceğiniz?
Evet, şimdi
Yani buyurun, biz sizin dilinizi
İlhan Bey çok güzel bir konuya değindi. Bu tüm kuaförlerin kanayan yarası gerçekten.
meslektaşım.
Maalesef meslektaş olaraktan inanın o kadar cüzi rakamlara değiniyorlar ki çünkü bizim el emeği, el sanatı bunu gerçekten inşallah İlhan Bey başkan olduğunda düzene sokacak erkek berberleri arasında.
evet. Şimdi tabii yani bu bizim müşterilere dayalı bir şey. Şimdi geçenlerde bir yerde şununla karşılaştım. 5 liraya bir bayan kuaföründe saç boyama işlemini geçti sürüyor. Yani ben sağlığım benim bu kadar ucuz değil. Yani nasıl bir malzeme kullanıyor? Yani ben neyine güvenip de 5 liralık malzeme kullanıyor? Yani bugün baktığınız zaman bir boya fiyatı neredeyse yani. Ki bu yani bu personel çalıştırıyor yanında bunun Bağkur'u var.
Tabii ki.
Eleman çalıştırıyor, kirası var.
Kirası var, elektriği var, suyu var.
Yani mümkün değil böyle şeyler. Yani tüketicinin de bu konuda biraz duyarlı olması lazım. Yani sağlığımız bu kadar ucuz değil.
Kesinlikle katılıyorum.
Yani bu konuda herkesin duyarlılığını bekliyorum yani.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Ben bir şey sormak istiyorum bu konuyla ilgili. Şimdi gitmiş olduğum kuaförlerde berberler odası bir liste hazırlamış. Şimdi girdiğim zaman bakıyorum birinci sınıf, ikinci sınıf diye ayrılıyor. Birinci sınıf baktığım zaman çok yüksek fiyatlar. Olabildiğince yüksek ama hiçbir kuaför bunu uygulamıyor.
Uygulamıyor, evet.
Yani bunun bir yaptırımı yok mu? Sizin de yani ya, uygulanması gerekmiyor mu bunların?
Serbest piyasa olduğu için sanırım yaptırımı yok şu an gerçekten çünkü evet.
Evet, serbest piyasa olduğu için bir yaptırımı yok. Bu konuda hiç kimse de bir şey diyemez.
Hepimiz müzdaribiz gerçekten.
Yani gittiğiniz zaman ben bedava da yaparım diyor. Hiçbir şey diyemezsiniz yani.
Tabii.
Evet.
Ama kişi sanatını bu kadar ucuz satmamalı. Biz ancak toplantılarda bunları anlatabiliyoruz yani.
Evet.
Arkadaşlar diyoruz işte mesleğimiz bu kadar ucuz değil. Örnekler veriyoruz. İşte bir paket sigara aldığınız zaman 5 kuruş eksik olsa alamazsınız yani.
Tabii.
Oysa biz kaç liraları aşağıda düşürebiliyoruz yani.
Evet. İnsanlar da el emeği olunca, evet, el emeği olunca pazarlığa tabi gibi bir şey oluyor yani.
Hakkımız olan fiyatın 5'te birini alıyoruz neredeyse.
Bu çok kötü bir durum.
Evet, evet.
Evet.
Yani özellikle şimdi açan daha yeni nesil arkadaşlarımız, yeni iş yeri açmayı düşünen arkadaşlarımız. Yani ben Yani üzülecek bir durumdalar yani bence.
Evet, evet. Doğru söylüyorsunuz.
Çünkü artık az önce demek istediğim buydu. Artık para kazanamama noktasındayız. Mesleğin gerçek sahipleri mesleği bırakma noktasına geldi.
Evet. Ben geçen programımızda da size bahsetmiştim. Yani eline iki fırça alan, bir makas alan hemen dükkan açacağım diye yola koyuluyor. Ama görüyoruz ki gerçekten bir yıl sonraya kalmadan maalesef dükkanlarını kapatmak zorunda kalıyorlar.
Evet.
O yüzden gerçekten bir yerde iyice pişmeleri gerekiyor. Çünkü bizim işimiz biliyorsunuz çekirdekten yetişme gibi bir şey oluyor.
Kesinlikle.
O yüzden bu tip şeylere maruz kalmamak için dükkan açayım, iki sandalye bir ayna koyayım, işte ucuza saç keseyim, saç tarayımı artık bırakmamız gerekiyor gerçekten. İnsanlar bunu artık ayırt edebiliyorlar ama İlhan Bey gerçekten.
Evet, gerçekten kendine değer veren, kendini önemseyenler zaten bunu biliyor.
Evet.
Zaten öyle işin ucuzuna kaçmaz, işte işin kalitesini bilir, hizmeti bilir.
Evet.
Yani bunu bilen kesin müşteriler var.
Var. Bizim mesleğimizde bir de sözünüzü balla kesiyorum.
Ama tabii evet.
Evde sıkılan ev hanımları bayan kuaförü açıyorlar. <laughs> 3 ay 5 ay kurslara gidip esasında kendilerini yetiştirmeleri çok güzel bir şey. 3 ay kursa gidip en azından evde kendileri bir şeyler yapabilir ama inanın dükkan açacak cesareti onların da heveslerini kırmak istemiyorum ama 1-2 yıl şöyle bir yerde esnaflığı öğrenmeleri, diyaloğu, bunları öğrenmelerini tavsiye ediyorum
Evet. Evet.
Yani
Çok, evet.
müşterilerimize.
bugün şartlarında
Çok fazla kuaför var ama ben bunu görüyorum.
Evet, maalesef.
evet.
Berber bilmiyorum ama kuaför çok fazla.
Berber de var.
Gerçekten.
Sadece bizim İzmir Berberler Odası'na kayıtlı 1850 tane üyemiz var.
Var. Evet.
Bunların yanında karma odaları kayıtlı esnaf odaları.
Evet.